Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki lanetli adalar oyunu oynayacağız. Gerçekten tamamen şans oyunu. Tamamen sizin elinizde olmadan gelişen bir oyun ve ne zaman ne olacağı da yine belli olmayan bir oyun arkadaşlar. Bu yüzden bu oyunu da çok seviyorum. Genellikle şansım yaver gitmiyor bu <laughs> oyunda ama gittiği zaman da bayağı iyi gidiyor yani. Hani böyle sona kadar falan kalabiliyorum. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Şansım yaver gidecek mi yoksa gitmeyecek? Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz. Biraz sonra sizlerle beraber. Şu an bakalım kaç kişi kalmış? 3 kişi kalmış arkadaşlar. Yeni oyunun başlamasını bekliyorum. Şu anda yanımızda Elif var, İlayda var, Ecrin var, Mavi <laughs> Pantolon var, Umutcan var. Ve daha ismini okuyamadığım, artı bizimle beraber olmak isteyen ama olamayan arkadaşlar var. Buradan onlara da hepsine selam gönderiyorum. Şu an ismini okuyamadıklarım, abla ismini oku dedikleriniz ama benim okuyamadıklarımın da buradan hepinize selam gönderiyorum arkadaşlar. <laughs> Yine illa üstüme çıkacaksınız. Çıkmasanız olmaz. Bozkurt Family yazmış. <laughs> Hala ölmediniz mi ya? Hadi bekliyorum ama. Evet, mavi pantolonun Mert'miş arkadaşlar. Şu an onu da öğrenmiş oldum. Aslında biliyordum ama yani karıştırabiliyorum isimlerinizi. Çok kişi olduğunuz için karıştırabiliyorum. <laughs> Tamam Mert'cim, söyledim. Evet, uyandık. İşte en sevdiğim kısım. Hemen şuraya koşalım. 3, 2, 1. Biraz önce ne oldu biliyor musunuz? Benim elime birisi bir balon diyorum. Ay öldük. Benim elime birisi bir bomba tutuşturdu ve ben o bombayı hiç kimseye veremeden öldüm arkadaşlar. Ve şu anda da evet Umut, aynı kaderi yaşıyoruz gerçekten. Bugün demek ki bu ilk elde şansım yaver gitmedi ama olsun, hiç sıkıntı yok, hiç problem yok. Hadi foto çek bakalım. <laughs> Aynen, kötü şans oldu. Evet arkadaşlar, birinci el inanılmaz şanslıydım. Böyle bir şans <laughs> dünyada görülmemiş gerçekten. Videoya girmeden önce en sonlara kalıyorum. Yani çok başarılı oluyorum. Videoya girdim, ilk ev patladım. Bu kadar olmaz ve herkes de şahit yani. Şu anda ikinci eldeyiz. Başladı oyun, bakalım. Ne olacak şimdi hiç bilmiyorum.
Hadi bakalım. İyi bari. İyi ki bir şey olmadı. <laughs> Belki de bu sefer kötü şans yanımızda değildir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Öyle umuyorum yani. Merhaba Özkan. Hoş geldin. Evet. Yine galiba üstümden iner misiniz lütfen? <laughs> Evet, yine patlamadım. Tebrik ediyorum kendimi. Evet. 3, 2, 1, 0. Bence gene bir şey olmadı bize. Ay. Yanlışlıkla böyle arkadaşlarınızı itebiliyorsunuz bu oyunda. Çok dikkat edin. Yani böyle üstüne gittiğiniz zaman böyle itilebiliyor yani. Şuraya çıkalım bir de bakalım burada ne olacak. Evet. Şimdi nereye gitsek acaba? Neresi şu anda bir şey oldu? Evet, nereye geçsem acaba? Yer değiştirmek istiyorum. Aynı yerde kalmak istemiyorum. Buraya geçtim. Evet. Umutcan nerede göremiyorum. Öldün mü? Ay ne oldu? Birisi öldü yanımızda. Niye öldü? Nasıl öldü göremedim. Evet. Nereye geçelim? Şu tarafa geçebiliriz. Hoppa. Olsun, annen uyu diyorsa uyumalısın bence. Dediğim gibi sana başka zaman da oynarız. Başka zaman da çekeriz. Hiç problem değil. Bence sen şimdi uyumalısın. <laughs> Amaçsızca zıplıyoruz tatlı tatlı arkadaşlar. Yine ölmedik. Şu çok uzakta bir yer var. Oraya yetişebilir miyim sizce? Şuraya şuraya şuraya. Ay çabuk. Ay evet. 2, 1, 0. Yetiştik. Evet bakalım şimdi ne olacak? Şimdi nereye? Nereye su gelecek? Ay Allah. Biraz önce olanı gördünüz mü? Ben ölmedim mi yani? Oradaki herkes öldü, ben ölmedim mi? Gerçekten doğru mu görüyorum? Galiba öyle olmuş. Şuraya geçeyim. <laughs> Dilek abla için kazanacağım. Evet. Geri sayım başlıyor. Allah bize bir şey, bize mi gelecek o?
Bize gelmediği için çok sevindim gerçekten. Bir an bize gelecek zannetmiştim. Nereye koşsam sizce? Şuraya da hiç gidesim yok. Şuraya mı gidelim? Şuraya yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Hadi buraya geldik. Üçümüz yan yanayız. Anca beraber kanca beraber. İnşallah kazanacağım Umut. İşte burası çok zor arkadaşlar. Burası buzlanıyor ve kaymaya başlıyorsunuz. Çok dikkat etmeniz lazım. Bakın sizi kaydıracak biraz sonra suya düşeceksiniz. Au! Ne oldu? Evet. <laughs> Evet. Çok az kaldı. 1, 2, 3, 5 tane mi kaldı? Evet. Yine bize bir şey olmadı. Şansım yaver gitti bence. Ama ilk elde nasıldı gördünüz mü? İlk çıktığım yerde böyle bir şey geldi ve bizi doğradı yani. Evet. Buradayız şimdi. 1, 2, 3, 4. Kesin şimdi falan olacak bence. Olmadı. Ay çok da zıplamayayım da şimdi. <laughs> Bir şey olur. Yanlış yere falan sıçrarım. Şu uzaktaki yere gitmek istiyorum. Evet, oradan bize bakıyorlar şu an. Hepinize bay bay yapıyorum. Evet, son 4 blok. Gerçekten çok heyecanlı. İkisi yandı. Bakar mısınız? Bu kadar mı şans olur ya? Güzel güzel. Çok güzel geldim gerçekten. Evet, şuraya geçelim. Aa. Evet. Ben buraya geçtim mecbur. Neresine bir şey oldu? Bize bir şey oldu mu? Arkadaşlar son ikiye kaldık. Görüyor musunuz? Son ikiye kaldık. Hiçbir tane kalmadı ve son ikiye kaldık. Burayı tercih edeceğim ben. Ay, buraya kadar gelmek bile benim için gerçekten teşekkür ederim. Beni tutuyorlarmış, kıyamam. Yok artık gerçek. Hayır, ölmene gerek yok. İkimiz kazandık zaten. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyi bir eldi. Gerçekten arkadaşlar bu lanetli adalar oyununda benim şu ana kadar oynadığım en güzel şeydi yani. En güzel el bu eldi arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bir numaradayım ve dans ediyorum. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Bakar mısınız arkadaşlar karşıda? Teşekkür ediyorum tebrikleriniz için. Teşekkürler. Hepimizin başarısı. Şans oyunu tamamen. Ne oldu? Birisi öldü yanımızda ya. <laughs> O ne ya öyle? <laughs> Çok şirin. Evet, şuraya geçelim. Umutcan nerede? Onun yanına geçeyim. Ha, şurada. <laughs> Kız kenara gel, düşten. Elif. Abla demiş. Aa, öldü birisi. Roblox saçınla gerçek saçın aynı demiş. Evet, öyle yaptım. Bence güzel oldu. Demin elinde kılıçlı birisi vardı, böyle böyle vuruyordu birilerine. Kaçtım, korktum oradan. <laughs> Evet, Prison Tek güzeldi. Bence de güzeldi. Teşekkür ederim. <laughs> Bir sürü ada var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu en uzaktakine gitsem yetişebilir miyim sizce? Hayatta yetişemem. Şuraya geri döneyim. Gelin gelin buraya. <laughs> Evet, son anda yırttık gerçekten. Çıkması gerekiyormuş. Önemli değil, iyi geceler, moral bozacak bir şey yok. Her zaman söylediğim gibi başka zaman yine oynarız. Ay, tutunamadı oraya. O ne be, elimde kılıç var. Ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Ne oldu? Anlamadım hiçbir şey. Bu niye elimize kılıç geldi? Bu oyunda hiç kılıç gelmiyordu elimize. Ne oldu be? Birileri bana helal diyor ama gerçekten ne olduğunu anlayabilmiş değilim şu anda. Evet, bakalım bu üçüncü elimiz son tur olacak. Ve bizi neler bekliyor şimdi göreceğiz. Bu elde. Herkes neredeyse tek bir adaya çıktı. Bakar mısınız? Evet, ben buradan artık uzaklaşmak istiyorum. Aynı yerde tekrar kalmak istemiyorum çünkü. Şuraya gelebilirim. Nasıl ya? Ben kimseye vurmadım ki. Hatta geri çekildim kimse de bana vurmasın diye. Bir yanlışınız olabilir mi ya? Ben gerçekten vurmadım ama cidden vurmadım. Bak, kılıçlı biri geldi. Bak, vuruyor insanlara. Kim o ya? Allah Allah. Yani beni öldürdüler. Bence de benim elimde kılıç olduğu zaman ben kenara geldim kimseyi öldürmemek için. Çok ayıptı. Çok kötü hareketti hiç. Hiç beğenmedim yani. Hayır, kimin yaptığını da görmedim. Görsem ben de onu <laughs> yaparım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada birinci olmuş birisi ya. Kim o acaba?
Roblox dans. <laughs> Arkadaşlar bir ara şu Roblox dansın aynısını kendim yapmak istiyorum. Bir tarafa karakterin dansını koyacağım. Bir tarafa da kendim yapacağım aynısını böyle. <laughs> Gerçekten ortaya çok eğlenceli ve çok komik bir sonuç çıkacağını düşünüyorum yani. Düşünsenize böyle bir. <laughs> Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca abone olduktan sonra bildirimlerin sesini açmayı da unutmayın. Ve videolardan böylece ilk başta haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.